Herkese selamlar. Yoğun bir istek üzerine sayı kesir problemlerini anlatmaya karar verdim. Biliyorsunuz arkadaşlar çok uzun bir konu. beş ya da on tane videodan oluşacak bu sayı kesir problemleri. Ayrıca anlatacağım her şeyin P D F'lerini açıklama kısmına koyacağım. P D F'leri indirin. P D F üzerine yazarak videoları takip edin. Eğer düzenli olarak yazarak çalışırsanız hiçbir sıkıntınız kalmaz. Hadi başlıyoruz. Sayı kesirin birinci videosundayız arkadaşlar. Kumbara sorularıyla başlıyoruz. bir T L ve beş T L'lik toplam elli adet para bir kumbaraya atılıyor. Kumbarada toplam yüz otuz T L tutarında para olduğuna göre bu paralardan kaç tanesi beş T L'liktir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorular ilk önce klasik soruları çözeceğiz. Sonra sınavda gelebilecek soruları çözeceğiz. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Bakın beş T L'lik paralar var. Bir de bir T L'lik paralar varmış kumbarada. Kaç tanesi beş T L'liktir diyor. Şimdi elli adet para var. Bu elli adet paranın x tanesi beş T L'lik ise geriye kalan elli eksi x tanesi de bir T L'liktir. Toplam para tutarını şimdi hesaplayacağım arkadaşlar. X tane para var. Her biri beş T L'lik. Toplam kaç lira eder? beş x lira eder. Artı burada elli eksi x tane para var. Her biri bir lira. Toplam kaç lira eder? elli eksi x çarpı bir. elli eksi x lira eder. Eşittir. Toplam para miktarının yüz otuz lira olduğunu söylemiş. yüz otuza eşitliyoruz. Sonra ne yapabilirim? beş x'ten x çıkar. dört x eşittir. elliyi karşıya gönder. seksen. Buradan x eşittir yirmi. Yani kısacası yirmi tane beş T L'lik para var. Gerçekten doğru mu? Test ediyorum. Sadece bu soruda test edeceğim bu arada arkadaşlar. elli adet para var. Bunlardan yirmi tanesi beş T L'liktir. E geriye kalan demek ki otuz tanesi de bir T L'liktir. Bakalım toplam yüz T L, yüz otuz T L olacak mı? otuz çarpı bir. otuz T L buradan. yirmi tane beş T L yüz T L eder. yirmi çarpı beşten yüz. Bakın dikkat ederseniz sağladı. Arkadaşlar bu tarz soruları çözeceğiz bu videoda. Ve kesinlikle bir soru geliyor. İlk önce klasik sorulara devam ediyoruz. Hemen ikinci sorumuza başlıyoruz. Bir parkta bir kısmı üç kişilik, diğerleri beş kişilik toplam yirmi iki bank vardır. Banklardaki oturma yerlerinin tamamı doksan kişilik olduğuna göre üç kişilik bank sayısı kaçtır diye sormuş. üç kişilik banklar var. Bir de beş kişilik banklar var. Toplam yirmi iki tane bank var. Bu yirmi iki tane bankın x tanesi üç kişilikse geriye kalan yirmi iki eksi x tanesi beş kişiliktir. Dikkat ederseniz hep aynı şeyi yapıyorum arkadaşlar. Aynı soru kalıbı. Bu arada şu öğrenciler genelde şunu soruyor. Hocam buraya x, buna yirmi iki eksi x desek olur mu? Olur. Ama ilk e, hangisini sormuş bize? üç kişilik bank sayısını sormuş. O yüzden üç kişilik bank sayısını x dedim. Şimdi arkadaşlar toplam kişi sayısını nasıl hesaplayacağız? Burada parkta x tane bank var. Her biri üç kişilik. Toplam kaç kişilik olur? üç x kişilik olur. Artı burada yirmi iki eksi x tane bank var. Her biri beş kişilik. Toplam kaç kişilik olur? beş çarpı yirmi iki eksi x kişilik. Toplam kaç kişilikmiş? doksan kişilikmiş bu park. O zaman hemen hesaplayalım buradan. Bundan sonrası zaten ameli işlemdir arkadaşlar. Yani soru buraya getirdiyseniz soru bitmiştir. üç x artı beşi dağıtıyorum içeriye doğru. beş kere yirmi iki yüz on. Eksi beş çarpı x beş x eşittir doksan. Buradan üç x eksi beş x eksi iki x karşıya gönderdim. iki x eşittir. Buradan da şunu bu tarafa atsak yüz ondan doksan çıkar. yirmi mi? Evet. Buradan x eşit on çıkar. Demek ki on tanesi üç kişiliktir. Vakit kaybetmeden üçüncü sorumuza başlıyoruz. Bir tiyatro gösterisi, e, gösterisinin biletleri öğrencilere on beş T L'den, diğer izleyicilere ise yirmi beş T L'den satılmıştır. Bu tiyatro için satılan bilet sayısı yetmiş T L, yetmiş tane ve bilet satışından elde edilen para bin üç yüz elli T L olduğuna göre biletlerin kaç tanesi öğrencidir diye sormuş. Hemen aynı tarz soru arkadaşlar. Bakın öğrenci yazıyorum. Bir de tam yazıyorum. Eğer öğrenciyseniz diyor giderseniz, yani bir öğrenci bileti on beş T L'ymiş. Bir tane tam bilette yirmi beş T L. Toplam kaç tane bilet satılmış? yetmiş adet bilet satılmış. Kaç tanesi öğrencidir diye sormuş. Bu yetmiş biletten x tanesi öğrenci ise geriye kalan yetmiş eksi x tanesi de tamdır demek ki. Şimdi toplam parayı hesaplayalım. X tane bilet var. Her biri on beş T L. Toplam kaç lira eder? on beş x lira eder. Artı yetmiş eksi x tane bilet yirmi beş T L'den satılmış. Toplam ne kadar para gelir buradan? yirmi beş çarpı yetmiş eksi x lira gelir. Toplam ne kadar gelir elde edilmiş? bin üç yüz elli. bin üç yüz elli T L. Şimdi hemen buradan, bundan sonrası amele işlemdir arkadaşlar. Bunu da artık siz çözersiniz. Ya da ben pratik yoldan çözeyim hemen. Hepsi de beşe bölünüyor galiba. on beşi beşe böl üç. yirmi beşi beşe böl beş. bin üç yüz elliyi beşe bölsem düşünüyorum ne olabilir? iki yüz yetmiş mi acaba? Bakıyorum evet. O zaman devam edelim. üç x efendime söyleyeyim artı beşi içeriye doğru dağıtıyorum. beş kere yetmiş üç yüz elli <clears throat> eksi beş çarpı x beş x eşittir neye? iki yüz yetmişe.
Umarım işlem hatası yapmamışımdır. Buradan üç x eksi beş x eksi iki x eder. Eksi x'i, eksi iki x'i karşıya iki x olarak gönderiyorum. iki yüz yetmişi de bu tarafa gönderiyorum. üç yüz elliden iki yüz yetmiş çıkarsak kaç olur? Bu biraz zordur. Düşünüyorum. seksen. Buradan x eşit kaç çıktı? kırk çıktı arkadaşlar. Demek ki kırk tanesi öğrencidir. Çok zor değil arkadaşlar. Dikkat ederseniz üç tane soru çözdüm. Üçü de aynı kalıp soru ve klasik sorulara devam ediyoruz. Henüz e, sınavda çıkabilecek sorulara gelmedik. Bu soruları kavrarsak sınavda çıkabilecek soruyu rahatlıkla çözeceğiz. Bir havayolu şirketi yolcularına sıcak ve soğuk içecekler ikram etmektedir. Her sıcak içeceğin servisi kırk saniye ve her soğuk içeceğin servisi elli saniye sürmektedir. Bu havayolu ile seyahat eden yetmiş beş yolcuya yapılan servis, he, demek ki yetmiş beş yolcunun her birine yapılan servis elli beş dakika sürdüğüne göre kaç yolcu sıcak içecek içmiştir? Aynı tarz soru, hemen sıcak yazıyorum, soğuk yazıyorum. Bir sıcak içecek kırk saniye sürüyormuş. kırk saniye, efendime söyleyeyim. Bir soğuk içecek elli saniye sürüyor. Güzel. Şimdi toplam yetmiş beş yolcu. Tabi burada arkadaşlar bu soruları ben yazdığım için ve biraz anlatım bozukluğu olabilir. yetmiş beş yolcunun tamamına servis yapılmış. Onu da hesaba katalım. yetmiş beş yolcudan X tanesi sıcak içecek içmişse geriye kalan yetmiş beş eksi X tanesi de soğuk içecek içmiştir. Bakın aynı kalıp X yetmiş beş eksi X. Şimdi toplam süreyi hesaplayacağız burada. X tane öğrenci var. Her bir şey X ne öğrenci değil. X tane yolcu var. Her biri e, her birine kırk saniyede e, sıcak içecek. Niye uzattım bilmiyorum ama X tane kırk saniye kaç saniye eder? kırk x saniye eder. Artı e, yetmiş beş eksi X tane elli saniye kaç saniye eder? elli çarpı yetmiş beş eksi X saniye. Bunu neye eşitleyeceğiz? Şimdi arkadaşlar bakın saniye olarak ben şu ana kadar hesapladım. Saniye olarak burayı da dakika olarak vermiş. He, o zaman ben şunu biliyorum. bir dakika altmış saniyedir. O zaman elli beş dakika kaç saniye olur? elli beş çarpı altmış saniye olur. Bunu da hesaplarsak üç yüz otuz bir tane sıfır yani üç bin üç yüz saniye eder. Bundan sonrası amele işlemdir. Hemen bu ameleliği yapalım. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Pratik yoldan her birinden birer sıfır siliyorum. dört x artı beşi içeriye doğru dağıtıyorum. beş kere yetmiş beş düşünüyorum. üç yüz yetmiş beş eksi beş kere x beş x eşittir üç yüz otuz.
Buradan dört x eksi beş x eksi x. Eksi x'i karşıya x olarak gönderdim. üç yüz otuzu da karşıya gönderirsek, yani üç yüz yetmiş beşten üç yüz otuz çıkarsak kırk beş. Demek ki arkadaşlar kırk beş tanesi sıcak içecektir. Cevabımız Edirne. Görüldüğü gibi arkadaşlar zor değil. Benzer bir soru. Bir kümeste bulunan tavukların ve tavşanların toplam sayısı otuzdur. Bu hayvanların toplam ayak sayısı seksen dört olduğuna göre kümeste kaç tane tavşan var diye sormuş. Tavşanı sorduğu için ilk önce tavşan yazıyorum buraya. Bir de tavuk yazacağız. Tavşanın arkadaşlar dört tane ayağı var. Benim bildiğim kadarıyla dört tane ayağı olur. Tavuğun ise sadece iki ayağı var. Diğer ikisi kanattır. Şimdi hemen başlıyorum. Toplam hayvan sayısı otuz mu? O zaman bu otuz hayvanın x tanesi tavşansa geriye kalan otuz eksi x tanesi tavuktur. Toplam ayak sayısını hesaplayalım. Burada x tane tavşan var. Her biri dört ayaklı. Kaç ayak eder? Toplam dört x tane ayak var burada. Burada toplam kaç tane ayak var? iki çarpı otuz eksi x tane ayak var. Eşittir. Toplam ayak sayısını seksen dört olarak bize vermiş. Çok güzel. O zaman hemen hesaplayalım. dört x artı iki kere otuz altmış eksi iki x eşittir seksen dört. dört x'ten iki x çıkar. iki x eşittir. altmışı karşıya gönder. seksen dörtten altmış çıkar. Kaç olur? Bu biraz zor. yirmi dört mu acaba? Evet. X eşit on iki çıktı arkadaşlar. Yani on iki tane tavşan var diyoruz. Şu ana kadar arkadaşlar klasik soruları çözdük. Şimdi sınavda ne tarz geliyor? Yani bununla ilgili sınavda nasıl soruyorlar? Hemen bu soruya bakıyoruz. Bir taş sanatçısı renkli taşları üst üste koyarak yıldız veya çiçek motifleri elde ediyor. Bu sanatçı her sırada yirmi beş tane olmak üzere üç sıra taşla bir yıldız motifi, yirmi tane olmak üzere beş sıra taşla bir çiçek motifi oluşturuyor. Bu sanatçı toplam bin beş yüz elli tane taş kullanarak on sekiz tane motif oluşturmuş. Buna göre sanatçının oluşturduğu yıldız motiflerin sayısı kaçtır? <clears throat> Allah'ım yarabbim, yani klasik soruları çözdük, mantığını anladık ama bu sınav sınavda gelse mahvolduk. Ne yapacağız? Arkadaşlar çok zor bir soru değil, yani çok basit bir soru. Bakın ben hemen çözüyorum. Şuradan altını çizmiş adam. Diyor ki yıldız motif. Motif dediğim arkadaşlar yıldıza motif diyeceğiz. Bir çiçeğe bir motif diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar her sırada her sırada yirmi beş tane olmak üzere üç sıra taşla bir yıldız motifini oluşturuyormuş. Bakın üç sıra. bir, iki, üç sıra taş. Yani üç sıra var. Her birinde bak her sırada yirmi beş tane taş olacakmış. Burada yirmi beş taş, burada yirmi beş taş, burada yirmi beş taş. O zaman toplam kaç taş oldu? yetmiş beş. Yani üç kere yirmi beş, yetmiş beş taşla bir yıldız motifini oluşturuyormuş. O zaman bir yıldız motifi, bakın soruyu sadece çözmüyorum, aynı zamanda anlatıyorum. Bir yıldız motifini oluşturmak için yetmiş beş tane taşa ihtiyacımız varmış. Çok güzel.
Her sırada bakın arkadaşlar buranın altını çizmiş. Bunu her sırada yirmi tane olmak üzere beş sıra taşla bir çiçek motifini oluşturuyormuş. beş sıra yani şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane sıra var ve her sırada yirmi beş tane taş olacakmış. Öyle diyor. Pardon, yirmi tane taş olacak. Burada yirmi taş, yirmi, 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 yirmi. O zaman beş tane yirmi kaç taş eder? yüz. beş kere yirmi yüz. Yani bir tane çiçek motifini oluşturmak için yüz tane taş kullanıyormuş. He, çok güzel. O zaman hemen yazıyorum. Yıldız motifini oluşturmak için yetmiş beş taşa ihtiyacı var bu adamın. Bir tane çiçek motifini oluşturmak için yüz tane taş kullanıyormuş. Buradan bunu çıkarttık. E o zaman bakın arkadaşlar on sekiz tane motif oluşturmuş. Yani çiçek ve yıldızların toplam sayısı on sekizdir. Yani yıldızı mı sormuş bizden? Evet. O zaman bu on sekiz tane motifin x tanesi yıldızsa bakın aynı kalıba girdi kumbara sorusu. Geriye kalan on sekiz tane motif vardı ya, x tanesi yıldızsa on sekiz eksi x tanesi de çiçektir. Çok güzel. Toplam taş sayısını şimdi hesaplayacağız. Çünkü toplam bin beş yüz elli tane taş kullanılmış. X tane motif var. Her biri yetmiş beş taş. Burada toplam kaç taş eder? yetmiş beş x taş eder. Artı on sekiz eksi x tane motif var. Her biri yüz taş. Toplam kaç taş var burada? yüz çarpı on sekiz eksi x tane taş oldu. Toplam taş sayısını hesapladım. Yani toplam kullanılan taş sayısını hesapladık. Kaçmış o da? bin beş yüz elli olarak bize vermiş. bin beş yüz elli. Bundan sonrasını artık amele işlem dediğimiz işlem arkadaşlar. Hemen yirmi beş. Bunların hepsi yirmi beşe bölünüyor. Mesela bunun yetmiş beşi yirmi beşe böl üç. yüzü yirmi beşe böl dört. bin beş yüz elliyi yirmi beşe böl. Mahvolduk. Ne olabilir? Düşünüyorum. Biraz zorluyorum. Beynimi devreye koydum. altmış iki buldum. Burası altmış iki. Hepsini yirmi beşe böldüm arkadaşlar. Burası üç x artı dördü içeriye doğru dağıtacağız. dört kere on sekiz yetmiş iki eksi dört çarpı x dört x eşittir altmış iki mi? Evet. üç x'ten dört x çıkar. Ee, eksi x. Eksi x'i karşıya gönderdim. X eşittir altmış ikiyi karşıya gönder. yetmiş ikiden altmış iki çıkar. on arkadaşlar. on tanesi yıldızmış. Yani zor değil arkadaşlar. Sadece hikayeyi değiştiriyorlar. O hikayeyi anlarsanız aslında gördüğünüz klasik ne diyorduk? Kumbara sorusudur. Sınav tarzı bir soru daha arkadaşlar. Bir sanatçı konserlerinin her biri konserlerinde her biri üç ya da beş dakikalık olan toplam yirmi iki şarkı söylemiş. He, toplam yirmi iki şarkı söylemiş. Her iki şarkı arasında iki dakikalık molalar vermiştir. Güzel.
Bu sanatçının konseri ilk şarkının başından son şarkının bitimine kadar toplam yüz yirmi sekiz dakika sürmüştür. Buna göre sanatçı konserinde beş dakikalık toplam kaç şarkı söylemiştir? Arkadaşlar bakın hemen de ne yapacağız burada? Bir şey göstereceğim size. Bir şey göstermem lazım çünkü bu çok önemli. Şu an bunu aslında oran orantıda gösteriyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim ki şu bir şarkı olsun. Şu yuvarlakla yaptıklarım şarkı olsun. Tamam mı arkadaşlar? Konser, yani bu şarkıcı sahneye geldi, şarkı söyledi, bir mola verdi. Şarkı söyledi, mola verdi. Şarkı söyledi, mola verdi. Şarkı söyledi, mola verdi. En son şarkı söyledi, kaçtı gitti. Toplam kaç şarkı söylemiş? bir, iki, üç, dört, beş şarkı söylemiş. Kaç tane mola var? bir, iki, üç, dört tane mola var. Şu an soruyu çözmüyorum arkadaşlar. Şu an soruyu çözmüyorum. Şu an bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bakalım arkadaşlar, her zaman bir eksi olur. Bunu oran orantıda anlatıyoruz ama yine göstereyim. Mesela diyelim ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane şarkı söylesin mesela diyelim. Şurayı fazladan çizdim. Pardon. Ya da şurayı da yapalım. Şurayı da yapalım. Pardon. Şunu geri alayım. Şöyle olsun arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diyelim ki on tane şarkı söylesin. Toplam kaç tane mola vermiş oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane mola olacak. Yani şunlara mola diyoruz arkadaşlar. Yani anladınız. Yani n tane şarkı söylemişse eğer bu adam n eksi bir defa mola vermiştir. Bunu göstermeye çalıştım. Şimdi bunları geri alıyorum arkadaşlar. Bunları geri alıyorum hemen. Geri al, geri al, geri al. Çok güzel. Şimdi ben şuradan şunu biliyorum. Bu soruya bakıyorum. yirmi iki şarkı söylemiş. yirmi iki şarkı söylemişse bu adam yirmi bir defa mola vermiştir. Her bir mola iki dakika mı sürüyor? O zaman bunu iki ile çarparsak iki kere yirmi bir, kırk iki dakika mola vermiştir. Artık ben bunu biliyorum arkadaşlar. Şarkının, yani konserin başından sonuna kadar toplam kırk iki dakika mola verilmiş. Şimdi beş dakikalık toplam kaç şarkı söylemiş? Tabii şarkılarından bazıları üç dakikalık, bazıları beş dakikalık. Yani beş dakikalık şarkı, şarkılar var. üç dakikalık şarkılar var. Toplam yirmi iki şarkı söylemiş. O zaman bu yirmi iki şarkıdan x tanesi beş dakikalıksa geriye kalan yirmi iki eksi x tanesi de üç dakikalıktır. Bakın yine kumbara sorusuna dönüştü. Şimdi toplam süreyi, konserde geçen toplam zamanı hesaplıyorum. Burada x tane şarkı var. Her biri beş dakikalık. Toplam kaç dakika eder? beş x dakika eder. Artı yirmi iki eksi x tane şarkı var. Her biri üç dakikalık. Toplam kaç dakika eder? üç çarpı yirmi iki eksi x dakika. Artı molalara ne kadar süre harcamıştı? kırk iki dakika harcamıştı. Konser toplam kaç dakika sürmüş? yüz yirmi sekiz dakika. yüz yirmi sekize eşitledim. Bundan sonrası artık cevap amele işlem.
Yani beş x artı üçü dağıtıyorum içeriye. üç kere yirmi iki altmış altı eksi üç x artı kırk iki eşittir yüz yirmi sekiz. Buradan bakalım beş x eksi üç x en zor yere geldik. iki x. Ee, efendime söyleyeyim eşittir. Bunu karşıya göndersek yüz yirmi sekizden kırk iki çıkarsak kaç olur? seksen altı mı? Bir de altmış altıyı çıkarsak yirmi. Buradan x eşit on sonucuna ulaştık. Yani on tanesi görüldüğü üzere arkadaşlar zor değil. Bu arada bazı arkadaşlar şunu düşünüyor olabilir. Ya bu kadar uzun mu bunun çözümü? Uzun değil ki arkadaşlar. Ben anlattım. Burada öğretmenim ben. Yavaş yavaş anlattım, yazdım. O yüzden uzadı. Bu kadar uzun değil. Sadece bu soruları yazarak çalışın. Emin olun sınavda gelse kaçırmazsınız arkadaşlar. Bakın yine sınav tarzı bir soru. Kumbara sorusuyla ilgili. Deli. Deli diye bir adam varmış. Deli bir ipe bir kısmında üç, diğerlerinde ise dört boncuk dizerek motif motifler oluşturmuş ve yan yana olan her iki motif arasına bir pul koymuş, yapıştırmıştır. Motifle başladığı dizme, dizme işle, işini motifle bitiren deli toplam yüz elli dokuz adet boncuk ve pul kullanarak otuz beş tane motif oluşturmuş. Buna göre delinin üç boncuk kullanarak oluşturduğu motif sayısı kaçtır? Şimdi bu soruyu ilk önce anlamak lazım. Bu tarz bir soru arkadaşlar T Y T'de soruldu, haberiniz olsun, Y G S'de. Şimdi bir ip var. Bazıları şöyle üç boncuk, sonra bir pul yapıştırmış. Değil mi arkadaşlar? Bazı bir kısmında üç boncuk var. Diğer kısımlarında dört boncuklu motifler var. Motifle başlamış, motifle başlamış. Bunlara motif diyeceğiz. Mesela bak bir, iki, üç boncuk. Bu bir motif oluyor. Ya da bir, iki, üç, dört tane boncuk. Bu da bir motif oluyor. Şimdi burada kaç tanesi üç boncuklu, kaç tane motif dört boncuklu bilmiyoruz. İlk önce soruyu, soruyu anlamamız açısından çizeceğim ben. bir, iki, üç tane boncukla bir motif oluşturdu. Sonra bir tane pul. bir, iki, üç. Bir tanesi dört boncuklu. Bilmiyoruz kaç tanesi böyle. bir, iki, üç, dört boncuk bir tane motif. bir, iki, üç boncuk bir tane motif. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Böyle devam ediyor. bir, iki, üç. Bu da dört boncuklu olsun. Şimdi burada motifler var arkadaşlar. Yani sorunun anlatmaya çalıştığı motifle başlamış, motifle bitirmiş. Bunlara motif diyeceğiz. Bunlara da pul diyoruz arkadaşlar. Mo- kaç tane e, motiflerden kaç tanesi üç boncuklu bilmiyoruz. Kaç tanesi dört boncuklu bilmiyoruz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Toplam otuz beş tane motif oluşturmuş. Motifle başlamış, motifle bitirmiş. E burada dikkatimi çeken şu var. Toplam otuz beş tane motif varsa kaç tane pul var? otuz dört tane pul var. He, deminki şarkı sorusu konser sorusuna benziyor. Hani yirmi iki tane şarkı varsa yirmi bir tane mola var. Burada da arkadaşlar bakın pullar araya giriyor. O zaman ben artık bu motif oluşturduğu, delinin oluşturduğu motiflerde otuz dört tane pul olduğunu biliyorum. O zaman arkadaşlar bunları geri alıyorum. Şunları geri alıyorum çünkü Oraya yazacağım. Umarım anladınız. Şimdi soruyu çözmeye başlıyorum. Şimdi soruyu çözmeye başlıyorum arkadaşlar. Ee, sevgili arkadaşlar, bu motiflerden bazıları üç boncukluymuş. Bazıları da dört boncukluymuş. Toplam otuz beş tane motif var. O zaman otuz beş tane motifin x tanesi üç boncukluysa geriye kalan otuz beş eksi x tanesi de dört boncukludur. Şimdi toplam boncuk sayısını hesaplayalım. üç çarpı x, üç x tane boncuk var burada. otuz beş eksi x tane motif var. Her biri dört boncuklu. Toplam kaç boncuk eder? dört çarpı otuz beş eksi x tane boncuk eder. Artı toplam kaç tane pul kullanılmış? otuz beş tane motif varsa otuz dört tane pul kullanılmış. Ben ne yaptım? Delinin yaptığı bütün şeklin içindeki hem boncuk hem de pulların toplam sayısını buldum. Bunu da zaten vermiş. yüz elli dokuz tane boncuk ve pul kullanılmış. Yani bunu yüz elli dokuza eşitleyeceğiz. Umarım anladınız arkadaşlar. Çok sağlam bir soru. Hemen bundan sonrası arkadaşlar en zor işlem, yani denklem çözme işlemi bana göre. üç x artı dört kere otuz beş biraz zordur. yüz kırk eksi dört çarpı x dört x artı otuz dört eşittir yüz elli dokuz. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? üç x eksi dört x. Eksi x eder. Karşıya gönderdim. X oldu. Ondan sonra yüz kırk ile yüz otuz, yüz kırk ile otuz dördün toplamı kaç eder? yüz yetmiş üç mü? Evet. Bunu da karşıya göndersek doğru mu? yüz yetmiş üç oldu orası. Yanlış mıyım? Evet. yüz, yüz yetmiş üç, yüz elli dokuzu da karşıya gönderiyorum. Burası ne eder? Yanlış yaptım galiba. yüz kırk, özür diliyorum arkadaşlar. Bakın size demiştim en zor kısım burası. Size demiştim. Hemen devam ediyorum. yüz kırk, otuz dört daha yüz yetmiş dört. elli dokuzu da karşıya göndereceğiz. Şimdi çıkaralım bakalım olacak mı? beş, altı, on beş oldu. Yani cevabımız on beş. on beş tanesi üç boncukludur. Umarım buraya yanlış yapmamışımdır arkadaşlar. Yanlış yapmışsam da artık siz düzeltirsiniz bu denklemi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Sayı problemlerinde ikinci videoyu birazdan çekeceğim arkadaşlar ve paylaşacağım. Bunları sırayla P D F üzerinde yazarak çalışırsanız emin olun başarırsınız. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.